Hepinize merhaba arkadaşlar. Sana sesim beraber sürprizim var.
Evet. Benim adım Kadir Aydar, ben Mustafa'nın amcasıyım. Mustafa'nın burada sürprizi olarak bugün ördeklere bakacağız. Mustafa çiftliğe geldi. Burası Ceyhan Çiftlikler Köyü. Ve ördekler nasıl Mustafa? Bak yani gel bakalım. Nasıl? Güzel mi? Hepsi bir arada. Burada yaşıyorlar. Bak suyu görmüş, orada su içiyorlar, gördün mü?
Bunlar kaç? Evet, bunlar kaç tane yavru?
Epey bir yavru var. Anlat bakayım, sen kaç doğumlusun? Sen kaç yaşındasın? Gel. Sen büyüyünce ne olacaksın? Söyle de.
Başkan.
Ne başkanı?
Benim başkan.
Önce ne yapmak gerekiyor bunun için? Okuyacaksın mı?
Evet.
Okuduktan sonra aday olacaksın. Hangi partiye kayıtlı olacaksın?
C P.
C H P'ye mi? Aferin sana.
Arkadaşlar hoşça kalın, bay bay.